Son muhafızın kim olduğunu öğrenemedim. Ama bir dünyalı ile evlendiğini ve çocuklarının olduğunu biliyorum.
Semih Candan bu tanımlamaya uyuyor. Bu arada adamın çocukları kayıpmış. Kaçırıldıkları sanılıyor.
Bizimle ne alakası var?
Semih onların hayatları için endişe ediyordur. Çocukları bulmak için her şeyi yapabilir. Her yere gidebilir. Örneğin bizim istediğimiz bir yere.
Bir insan için oldukça zekisin Kerem.
Bunu sizden duymak ne büyük gurur.
Adamlarını topla. İşimiz var.
Hemen.
Hepiniz bütün sınavları başarıyla geçtiniz.
Yaşasın! Gidiyoruz.
İşte bu. <laughs> Harika.
Eve dönüyoruz.
Evet, döneceksiniz. Yalnız aranızdan biri burada kalacak.
Burada mı?
Niyeymiş?
Sınavları geçtik ya.
Ben kalmak istemiyorum.
Susun! Anlaşma bu. Ya hepiniz kalırsınız ya da biriniz.
Ne?
Bu haksızlık.
Aynı zamanda saçmalık. Abi!
Böyle tercih yapılmaz. Bizi zorlayamazsınız.
Sen de bir şey söylesene.
Evet, haklısınız. Bence de 4 kişi yerine bir kişi mantıklı.
Memo. Buradan hep birlikte gideceğiz. Bir yolu olmalı.
Başka bir yolu yok. Şimdi herkes bir isim yazsın. Kimin kalmasını istiyorsa. Refakatçi.
Bunlara yazabilirsiniz.
Boş. Çok riskli. Bunu veren kendi şansını tehlikeye atmış. Bu da boş.
İlginç. Bu da boş. Böylece son kağıdı kim yazdıysa onun dediği olacak. Boş. Fedakarca. Dünyalara uygun bir davranış değil. Çocuklar, bu sınavı da başarıyla geçtiniz. Eğer içinizden biri isim yazsaydı, güvenilmez damgasını yiyecekti. Ve o burada kalacaktı.
Oh, yırttık. Oh.
Düşler diyarından ayrılmaya kazandınız.
Oley!
Yaşasın.
Başardık.
Yaşasın.
Ve tabii ki siz, Seçkin ve Gizem. Söz verdiğim gibi annenizle görüşeceksiniz. Muhafız Akşar, ortaya çıkabilirsiniz.
Gizem. Seçkin.
Anne! Anneciğim! Anne!
Anne.
Annem!
Canım kızım.
Anne.
Oğlum.
Anneciğim.
Anneciğim. Anne.
İkiniz de ne kadar büyümüşsünüz.
Sen hiç değişmemişsin. Yaşasın.
Anneciğim.
Başardık abi, başardık.
Başardık, başardık.
Kusura bakmayın. Onları öyle özledim ki size merhaba bile diyemedim.
Önemli değil. Onlar da sizi çok özlemişti.
Annem.